Ne yapacağız?
Senin de şipin yok, benimki de bugün yok. Gel.
Önce belimizi kırmak. Önce belimizi.
Yok yok. Amaç bunu taşımak.
Buse geliyor ya.
Taşıyabilir miyiz bunu Berk?
Gel.
Ne yapacağız taşıyıp?
Abi bu ağır ha.
Ha? Oğlum biz taşımacılık değil mi?
Ha?
Taşımacılık.
Abi bu ağır ha.
1, 2, 3.
Bak üstüne yat.
Şey yapalım.
Arkaya arkaya oğlum arkaya.
Hayır, hayır, direkt dumbbell çekelim, dumbbell çekelim.
Lan ne var lan?
Ne oldu lan?
Çek çek. Künefe çek.
Lan ne yapıyoruz şu an?
Çek.
Bir bıraksam yere düşer.
Çek be.
Bırakmadan devam.
Oh. Biz şimdi bunu niye çektik?
Ben anlamadım.
Oynayacağız.
Niye getirdin bizi buraya?
Şimdi bilet oynayacağız burada.
Ya Selin vardı ya.
Ya Selin vardı ya.
Ya bir şey, öyle bir şey olma ihtimali zaten yok. Arkadaş Selin vardı ya Elena.
Ya Hiçbir alakası yok.
Evet.
Normalde her şeyin haber veren bir çocuk. Bir TikTok'ta canlı yayın açmış. Bir bakayım dedim Selin'le PK yapıyorlar, böyle konuşuyorlar.
Olsun bir şey olmaz. Bir anda istek atmıştır.
Bir şey olmaz Onda değilim ama.
Öyle oldu.
Yok yok bir şey olmaz zaten. Batın şarkısını paylaşmış storiesinde.
Beni o kadar uyarıyor ki kendisi gidip yapıyor yani. Bana söylemeden gitmiş açmış yani. Ben girince de sonra bana yazıyor.
Ama
hayatım ben PK'dayım.
En azından yazmış yayındayken ben PK'dayım diye yazmış.
Beni görünce ama beni görünce gidip yazıyor.
Ama yayındayken haber veremezsin ki.
Hira, üzülme aşko. O.
Yo ben de açarsam ben de başkalarıyla PK yaparım artık.
Yok,
Bahanesi de ne biliyor musun? Yayındaydı aldım.
Ya tamam bir daha böyle bir şey göremezsin.
olabilir Alabilir de.
Kankacığım nasıl oldu? ben direkt Asla yapmam.
Tam tepkini gösterdim bir daha yapmaz bence.
Şöyle bir şey oldu.
Yaparsan zaten biter.
<laughs> Bu da hemen PK'dan da bitirilmez ki. Haklı şu an sesim çıkmıyor da.
Aşkım Selin de dün şey paylaşmış Batın şarkısını.
Kanka canlı yayındaydım dün servisteyken. Ben genellikle açıyorum ya servisteyken.
Evet.
Sonrasında bir baktım işte chatime şey yazmışlar. Selin seni davet ediyor bilmem ne falan filan. Ben Selin'in kim olduğunu bile unuttum o an. Hani o derece uzak.
Unutup alıyor bir de.
Sonrasında bir baktım böyle davet geldi ona. Ha dedim şey Selin'miş. Buradaki Selin yani. Sonrasında ben de açtım ki PK atalım dedi. Atalım dedim yani. Öyle iki el PK attık.
Bir de Murat çok yayında durmuyor, yorgun oluyor.
Aynen.
Kapatıyor.
Aşkım o onun yengesi, yengesi.
Foton gitti. Gitmeyeyim mi? Aşkım. Aşkım.
Canlı yayındaydım TikTok.
Tamam.
Sonrasında işte bana chatime şey yazdılar böyle. Selin seni davet ediyor, çağırıyor bilmem ne. Ben tanımadım bile kim o falan filan diye. Sonra baktım davet gönderdi. Sonrasında soyadından falan tanıdım. Ben de kabul ettim. Hadi gel PK atalım dedik. Öyle normal sohbet muhabbet dedik. PK attık. Sonra Hira da diyor ki herhangi bir samimiyetin yok. Niye PK atıyorsun?
Haklı.
Niye haber vermiyorsun?
Haklı Hira.
Ya.
Hangi ara samimi olduğunuzda böyle
Haklı.
Bir de Oğuz düşünsene ben de herhangi bir elenen bir yarışmacıyla durup dururken PK
PK atacak kadar?
Çok haklı. O kadar haklı ki.
Çok haklı.
Şu anda seni savunabileceğim hiçbir şey yok. Bak ne olurdu biliyor musun mesela? Selin sana yazsa, mesela ben kendimden örnek vereyim. Atıyorum yani bana geldi yazdı. Ben zaten girmezdim de atıyorum girmek istedim. Önden Nihle'ye bunun haberini verirdim ama zaten ben girmezdim açık konuşmak gerekirse.
Dersim o. Yani hayatım. Onu da şey yapalım yani. Anlaşalım. Çünkü hanımcılık her zaman kazanır. Değil mi? Bir de hanımcı olursan mutlu evlilik uzar. <laughs>
Hayır tamam, zaten iç güveysi geleceğim için tabii ki de senin söz hakkı biraz fazla olacak. <laughs> Ay, zaten bundan yana sıkıntı yok.
Murat çok uğurlu.
Hira kuru bacak olmuyor herhalde.
Hayır, hayır. Sen çok uğurlu alacaksın aşkım.
Hı?
Sen çok uğurlu alacaksın.
Hı hı.
Ay baba ailemiz.
<laughs> Ailenize gelin geliyorum.
<laughs>
<laughs> Hayatımda şu anda...
Biz seni isteyelim ya.
<laughs> Sen bana diz çöksene.
Aa, olmaz.
<laughs> Yani hayatımda birisiyle olacağım ve bu diyaloglara döneceği söz konusu dahi herhalde olmaz derdim, muhabbete bak.
O olmaz. Hayatım ya. Bir kadının soy ismini alacaksın ya. Gurur duyuyorum seninle. Aferin. Daha zaten bundan daha büyük bir hanımcılık yok ki.
Tam diğer anlaşmamızı söylemiyorum.
Sen sözümü dinlemesen.
<laughs> Bunu her şeyin bir bedeli vardır bebeğim. O soyadını alıyorsam bunun bedeli ödenecek. <laughs> Şey değil mi? Şık hemen oluyor. Şık.
Şu.
Tamam. <laughs> Tamam, sen onu yaparsan adımı bile değiştir. <laughs> Adımı sen koy. <laughs>
Köle. Şaka
Bir dakika.
yaptım aşkım, şaka.
Özür dilerim çabuk.
Şaka yaptım.
Çabuk özür dilerim.
Hayır, şaka yaptım biliyorum.
Tamam. Tamam biliyorum. Özür diler misin?
Şaka yaptım biliyorsun.
Özür diler misin?